Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte nefis bir pasta hazırlıyoruz. Lezzetli, güzel bir pasta tarifim var sizlere. Pastamız için ilk önce bir su bardağından bir parmak eksik toz şekeri tencereye koyuyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı un ekliyorum. Kuru malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Karıştırırken 3,5 su bardağı süt ekliyorum. Sütün hepsini ilk etapta ilave etmiyorum. Azar azar ekliyorum. Sütün yarısını ekledikten sonra bir yumurta sarısı ilave ediyorum. Rahat içinde karışabilmesi için. Geride kalan sütü de ilave ediyorum. Karıştırdıktan sonra ocağa koyup sürekli karıştırarak pişiriyorum. Güzel bir krema hazırlıyoruz. Yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Bu aşamada içine bir paket vanilin ekliyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Yani 50 gram. Karıştırarak erimesini sağlıyorum. Sıcağı ile birlikte eriyecek. Kaynamaya başladı ve kıvam aldı. Uzun süre kaynatmamıza gerek yok. Bir taşım kaynatmamız yeterli. Bir taşım kaynadıktan sonra içine 2 paket çikolata ekliyorum. Bir tanesi bitter, bir tanesi sütlü. Toplamda 160 gram çikolatayı içine ilave ediyorum. Sıcağı ile birlikte hemen eriyor. Bu aşamada karıştırmaya devam ediyorum. Arzu ederseniz daha böyle yoğun koyu renk seviyorsanız kakao da ilave edebilirsiniz. Çikolata eridi ve rengini verdi bakın. Ben ekstra kakao ilavesinde bulunmuyorum. Benim için yeterli. Söylediğim gibi böyle biraz daha yoğun bir rengini olsun istiyorsanız bu aşamada kakao ekleyebilirsiniz. Pişirmiş olduğum bakın kremayı, muhallebiyi daha doğrusu bir kaseye boşaltıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Üzerini streç ile kapatıyorum kabuk tutmaması için.
Soğuyuncaya kadar dinlendiriyorum. Kremayı tamamen soğuyuncaya kadar dinlendirdim. Üzerindeki strecini alıp karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra üzerine bir paket kakaolu krem şanti ilave ediyorum. Ve çırpıcı yardımı ile pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpıyorum. Tamamen karışıp pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırptım. Çok güzel bir kremamız oldu. Bakın şöyle kıvamında göstermek istiyorum sizlere. Pastamız için 500 gram gofret kullanıyorum. Gofret pasta hazırlıyoruz bugün sizler ile birlikte. Özelliği gofretini. 500 gram gofret bizim için yeterli gelecek. Gofretleri küpler halinde kesiyorum. Gofretleri çikolatalı kremanın içine ilave ediyorum. Karıştırarak kremaya yediriyorum. Aşama aşama ekliyorum gofretleri. Hepsini ilk etapta ilave etmiyorum. Yarısını ekleyip karıştırdıktan sonra diğer yarısını da doğrayıp ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Hepsini aynı anda koyarsanız çok fazla parçalanacaktır, ezilecektir. Bunun için aşama aşama ekledim. Şimdi orta boy fırın kabı kullanıyorum. Bir çay bardağı süt hazırladım. Yulaflı bisküvileri süte bandırıp fırın tepsisinin tabanına yerleştiriyorum. Tabanını komple bisküvi ile kaplıyorum. Boşluk kısım kalmayacak şekilde. Tabanını kapladıktan sonra hazırlamış olduğum kremayı üzerine koyuyorum ve eşit bir şekilde düzlüyorum. Kesme aparatı ile üzerini düzeltiyorum. Kremayı yaydıktan sonra tepsiyi kenara alıyorum. 6 adet gofreti mutfak robotuna koyuyorum. Robottan geçirerek parçalıyorum.
Parçalandığında bakın böyle bisküviler gibi değil de biraz daha farklı bir görüntüsü oluyor. Şimdi pastanın üzerine serpiştiriyorum. Her tarafına serpiştirdikten sonra buzdolabına kaldırıp buzdolabında bir gece dinlendiriyorum. Pastamız bir gece buzdolabında dinlendi. Üzerine küp doğranmış gofret parçaları da koyduktan sonra dilimleyerek servis yapıyoruz. Hemen sizler için bir dilim alıp iç dokusunu da paylaşmak istiyorum. Bakın harika bir pasta hazırladık bugün. Çok pratik, lezzetli, güzel bir pasta hazırlamış olduğumuz lezzetli kreması, içindeki gofreti ile enfes bir pasta oldu. Fırın kullanmadan rahatlık ile hazırlayabileceğiniz bu gofret pastayı mutlaka denemenizi öneririm. Denediğinizde bana hak vereceğinize inanıyorum. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.